Merhaba, ben Hırsız. Bugün hazırsanız köye yeni yapılan 3 tane güvenli eve soygun yapacağım. Bu evlere soygun yapabilmem için evlerin içindeki tuzaklardan kurtulmam gerekecek. Henüz bu evleri hiçbir hırsız soyamadı. Soymaya çalışan hırsızların sonu böyle oldu. Görüyor musunuz? Buradalar. Beceriksiz hırsızlar. Hırsızların yüz karası. Bunlar gibi hırsızlar yüzünden mesleğimden utanır hale geldim. Şunların haline bakın. Evlerin içi çok tehlikeli. Sakın girme. Tehlikeli mi? Benim ikinci adımı söylüyor. Duydunuz mu? Beceriksizler. Beni kendinizle mi karıştırıyorsunuz? Şuna bak, şu evi de mi soyamadınız? Bu evi soyması ne kadar zor olabilir ki? Benim evimi hiçbir hırsız soyamaz. Soymaya çalışanlar böyle olur. Öyle mi? Ama öyle şeyler söylemeyin şimdi. Bu evlerin sahiplerinin gitmesini bekleyeceğim. Ondan sonra evlere gireceğim. Evlerin sahipleri gitti. Hazırsanız soygun başlıyor. Birinci evle soyguna başlıyorum. Gidelim. Çok kolay olacak. 10 saniye sonra dışarıdayım. İçerisi ne kadar tehlikeli olabilir ki? Bakın size söyledim. Kesin gizli geçit var. Yatağın altında mı? Kasaların içi boş. Tabii ki de boş olacak. Dolu olacak değildi ya. Şu evin haline bakın, topraktan. İçerisi boş. Halının altında. İşte gizli geçit burada. Size söylemiştim. Gidiyorum. Burada bir tane kapı var. Burada görünmez blokların gölgeleri var. Görüyor musunuz? Burada da var bir tane. Gördünüz mü burada? Bu tuzaklarla beni korkutamazsınız. Bakalım. Ah, burada görüyor musunuz? Onun üstüne atlayacağım. Burası. Diğeri burada. Geçtim karşıya. Bu kadar da basitti. Burada bir tane toplama işlemi var. Ben sürekli para saydığım için toplama benim işim. Hesaplayalım. 584, 684, 704, 711. Tamamdır. Geçelim. Ah, İçeride birisi var. İçeriye koruma koymuş. Bu sakın beni hırsız sanmasın. Burada görünmez bloklar yok. İnelim. Çıkalım. Karşıya geçebilmem için odunları toplamam gerekecek. Şimdi nefesimi tutup suya dalış yapıyorum. Boğulacağım, ciğerlerim yandı la. Tamamdır. Neyse ki bir tanesini aldım bile. Bana şimdi iki tane daha lazım. Dünya nefes tutma şampiyonası oldum. Hazırsanız ikinci dalışımı gerçekleştiriyorum. Bu topraklara bir şey yapamıyorum. Görüyor musunuz? Şuna bakın. Hazırsanız içeriye giriyorum. İçeride birisi var. Bana bir şey yapar mı? Yapar mısın? Ah! Dursana.
Benim o bitirici vuruşumu atacağım sana. Uçan vuruş. Oh. Girelim. Bakalım sandığın içine. Ah! Süper güç iksiri var burada. Onu alacağım. Bir tane kılıç var. Ah, dedemin Chicago'da bana aldığı hot dog değil mi bu? Alalım şunları. Ah, dama. Dedem çok usta bir hırsızdı. Satrançta bile taş çalardı. Düşünün siz yani. O yüzden de dedemi kimse yenemezdi. Canım dedemi görüyor musunuz bariyer? Ah, bir tane kalp çıktı. Benim az sürekli yaptığım o iyiliklerin geldiği yer. İşte burası beyin. Ben de fazladan 3 tane vardı. Bununla beraber 4 tane beynim olacak. Yani ben böyle, ben bol kişilikli bir adam. Ben bol kişilikli Cevdet'im. Hazırsanız buradan çıkıyorum. Şunları alacağım buradan. Alalım. Tamamdır, geçelim. Birinci soygunu tamamladım. Tamamdır. Süper güç iksirini içeceğim. İçelim. Görünmez olabileceğim artık. Olalım. Gidelim. Ah, evin sahibi gelmiş. Görünmez olalım. Tamamdır. Benim evimi de kimse soyamaz. Sen öyle san. Soydum bile. Allah'tan beynimi çıkarttım da hafifledim. <laughs> Bu beyin bunun muymuş? Ben sakın takmayayım o zaman. Evimin yanına şu ağacı dikeceğim. Dikelim. Oh, görüyor musunuz? Elmas ağaç. Şimdi hazırsanız ikinci soygunu yapacağım. Bakalım ikinci evin içindeki tuzaklardan kurtulabilecek miyiz? İçerisi güzel görünüyor. Gizli geçit burada olabilir. Oraya gideceğim. O ne? Ah! Bunlar ne? Tuzaklı taşları koymuş. Atlayalım şuraya. Tamamdır. Şu altınları biz alalım bir. Şunu da alalım. Burada. Ah! Gizli geçitini buldum. Ne var burada? Ah! Şifreli bir kapı var. Oraya geçeceğim. Atlayalım. Geçtim. İçeride birisi var, görüyor musunuz? Kapının şifresini deneyelim. 3 2 1. Sakın 158 422 369 olmasın. Fırınların içerisine bakacağım. Şifreyi buldum bile. Bunda sadece 5 yazıyor. Deneyelim. Diğerlerine de bakacağım. Boş. Burada bir tane daha var. Onu da aldım. Bakalım. Boş. 3 0 5 3 0. Orada. Yanlış kişiye bulaştın. Sen kimsin? Bakayım. Ah! Kurt adam. Dur, sakin ol. Seni yiyeceğim. Mideye indireceğim. Mideye mi? Boş ver, beni yeme. Benim etim sert. Bunu sen istedin. Patlatıyorum. Oh! Bitirdim işini, gördünüz mü? Sandığa bakacağım. Elmaslara bakın. Kırmızı elmaslar. Alalım şunları. Oh, bu benim dedemin bana kışın aldığı kazak değil mi? Burada bir tane saat var. 18 ayar altın saat. Görüyor musunuz şunu? ETA A08L01 mekanizmalı saat. Dedem bir ara saat dükkanlarına soygun yaptığı için oradan biliyor. Canım dedem bütün sektörlere girmiş bir insandır. Alalım saati. Bakalım.
Tank çıktı 3 tane. Şunları da alalım. Örümcek adamı kostümüyle örümcek adam iksiri çıktı. İçelim iksiri. İksiri içtim ama kostümü giymeyeceğim. Ben hırsızları yakalayan bir adamın kostümünü giyemem. Ben adam gibi adam Joker'in kostümünü giyerim giyersem. Hazırsanız buradan çıkıyorum. Şuraya doğru. Aa, bakın şimdi. Böyle sallanıyorum burada. Ah! Burada kaldım böyle. Şuraya da atalım en iyisi. Ah! Böyle örümcek adama başlarım işte. Adam gibi adam Joker'di. Ah! Sonunda çıkmayı başardım, buradayım bakın. Size söyledim orada örümcek adam yazıyor diye onu adam sandınız. Atalım şuraya. Ah! Çıkalım. Tamamdır. İkinci soygunu da tamamladım. Bakın şuna. Oh! Görüyor musunuz nasıl takla ata ata gidiyorum. Çıkalım. Saati tekrar kullanacağım. Çıkartalım saati. Takalım. Polisler beni asla yakalayamaz. Canım dedim de keşke bu saat olsaydı. Hazırsanız üçüncü güvenli eve soygun yapıyorum. Bakalım buradaki tuzaklardan kurtulabilecek miyiz? Girelim. Bakalım. Bunlar ne? Diken çıkıyor. Şurada gizli geçit olabilir. Oraya atlayacağım. Gördünüz mü dikenleri Ah! Bakalım. Burada bir şey yok. Şurası olabilir. Atlayalım. Ah! Buradaymış. İnelim. Buldum. Girelim. Ah, çok basit. Bunun içinde ne var? Elmalar. Alalım elmaları. Tuzak blok olabilir. Dikkatli olacağım. Karşıda kilitli bir kapı var. Bunlar tuzaklı değil. İlerleyelim. Görüyor musunuz? Ah! Tuzaklı. O değil. Bunlarda da tuzak yok. Ah! Bu tuzaklı. Görüyor musunuz bu tuzaklı? Ah! Bu da tuzaklı. Bu da. Şuna bakalım. O tuzaklı değil. Onun üstüne atlayacağım. Bu tuzaklı. Bu da. Şuna atlayacağım. Neredeyse tamamladım. Bu da tuzaklı. Buraya atlayacağım. Burası. Bu kapıyı açmam gerekiyor. Anahtarı bulacağım şimdi. Bunların birisinin içinde. Ah! Anahtar yok. Nerede? Bu ne? Ah! Oradaymış. Şimdi tekrardan gitmem gerekecek. Şurası. Tamamdır. Sonunda geçtim. Açalım. Ah! Dikenli çukur. Aşağı atlayacağım. İnelim. Buraya atacağım hemen. Tamamdır. Şuraya atacağım. Oh! Açalım. Merhaba. Ah! Girelim içeriye. Sen al. Sen de al. Şunları alacağım buradan. Tamamdır. Bakalım. Dedemle beraber yaptığımız kumdan kale değil mi? Dedemle yaptığımız kumdan kale hala dağılmamış. Alalım elmasları. Üçüncü evdeki soygunu da tamamladım. Buraya obsidyen ağacını dikeceğim. Büyütelim. Çıkan özel güç iksirlerine bakacağım. Bunu içelim. Ne oldu? Oh!
Şuna bakın, hayalete dönüştüm. Ne oluyor? Oh! Kapatalım. Diğer iksiri içeceğim şimdi. Oh! Oh! Görüyor musunuz nasıl tutuyor beni? Tut bakalım. Ah! Polisler geliyor. Polisler geldi. Hani kimse soyamazdı bu evleri. Görüyor musunuz? Ben size söylemiştim. Yanlış kişiye bulaştınız. Benim soygun yapamayacağım hiçbir ev yok. Evet, ben hırsız. Bugün köye yeni yapılan 3 tane güvenli evin içine soygun yaptım. Her yaptığım soygunlar ve tuzaklardan kurtuluşumu sevdiyseniz yorumlara bir yazın. Eğer zaman makinesiyle dedemin zamanına gidip bu özel güçleri dedeme vermemi istiyorsanız yorumlara 2 yazın. Umarım video size gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına ve soluna bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz.